Mahalle maçına hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Ha? Hazırsınız.
O zaman başlayalım.
Şimdi maç kaç kaçta biter?
Onda. Tabii onda.
10'da. 10'da bitiyor.
Anne 10 hızlı oluyor.
Tabii 15'te.
10 dakikada falan 10 gol. Ne?
15'te.
Hayır 10'da.
Ne?
Normalde bizim uzatmalarımız da var. Mesela 9-9 olursa maç 11'e uzar.
Uzatmalarda da. Tamam.
Ama bunda yok.
Peki nesine oynuyoruz?
Baklavasına.
Bak.
Baklavasına mı? O zaman sütlü
Ama sütlü baklava.
O zaman başlayalım maçımıza.
baklavayı bulamayız ki, çok zor buluruz.
Tamam başlayalım o zaman.
Tamam, hadi başlayalım bakalım.
O zaman başlayalım.
Şimdi kaleler kim başlıyor? Nasıl başlayacaksınız?
Burası benim kalem. Bunlar hep belli oluyor.
Hadi başlayalım.
Tamam, burası senin, orası karşının.
Dur yazı tura yapalım. Dur bana getireyim.
Evet.
Para getir, bekliyorum. Geldi mi abi?
Geldi.
Tamam.
Emir yazı mı tura mı?
Sıra.
Ben de yazı. Burası yazı oluyor değil mi?
Bu yazı evet. Ne geldi?
Yazı. Ben başlıyorum.
Yazı. Emir Tura mı dedi?
Evet Emir tura değil mi?
Tamam. Emir geç kalene, başlıyoruz.
Peki.
Emir anneciğim dur, abi bana kuralları anlatıyor.
Aynen bak ben mesela böyle koşarken Emir böyle yaparsam faul olur. Böyle uzatarsan faul olur.
Tamam peki. Tamam, anlaştık.
Başlayalım.
Heh, başladınız.
Adam atıldı. Senin yüzünden anlarım.
Beşlikten geçti Emir. <laughs> Bak bunu biliyorum mesela.
Ama kalenin dibine giremem ben.
Gol.
Attı.
Attı.
Attı, gördüm, kaçırdım hatta.
1-0. Beşlikten attı hem de.
Attı ama.
1-0. 1-0.
1-0.
Evet. Devam edelim.
Attı mı?
Evet.
Attı.
Dikkat et Emir. Dikkat et, geliyor. Gol geliyor.
Çorabım çıktı ayağım.
Gelmedi. Gol.
İkinciyi attı. Efe.
Kendi kaleme.
2-0.
2-0 oldu.
Geliyor.
Baş devam.
Gol.
1 2-1.
1, 2-1. 2-1 şu anda. Emir neredeyse gol oluyordu ya.
Direkten döndü.
Tüh.
Tüh, hayır. O da yeme.
Olmadı. 2-1 şu an olmadı. Emir kaleyi boş bırakma çok. Geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Dikkat et.
Gelmedi.
Gelmedi. Dikkat. Emir hadi bir gol gönder.
Gol.
3-1. Efe. Ne oluyor sana Efe?
Birazdan 5 gelince 4 tane gol atacağım.
Onda bitiyordu değil mi? Dikkat. Dikkat.
Dikkat.
Gelmedi. Evet.
Evet.
Emir hadi gol.
Hayır.
Hadi Emir.
Aa!
Ya nasıl kaçar o ya?
<laughs> Çok hızlı hareket ediyorsun.
Of.
Yavaş hareket etmen lazım. Emir havadan atma çok. Gol olmaz o zaman.
Ah!
Eline çarpmadı mı?
Hayır, çarpmadı. Çarpmadı. Hadi Emir.
Hayır.
Tüh.
Hayır, hayır, hayır.
Dikkat dikkat, Emir geliyor. Kalene geç Emir. Kalene geç, geliyor. Geliyor. Heh, kurtar kurtar hemen. Kurtar. <gasps> 3-2. 3-2 oldu.
Emir abimiz sinirlendi.
Sinirlenme.
Olmadı.
Efe ne yapıyorsun oğlum?
Ah.
Hayır.
Neredeyse kendi kalesine atıyordu, tüh ya.
Hayır ya.
3-2 şu anda.
Anne şov yapayım mı?
Yap hadi. Bu mu şov? Şov istiyoruz biz. Şov, gerçek şov yap.
Anne ya.
Emir gönder. Yaparsın sen bunu.
Kafama gelecekti.
Evet, sen şov yaparsın dedik de yapamadın Emir.
Çok yapmam lazım.
Kurtardı.
Gol.
El yok mu?
El yok. Hayır hayır, yok yok. Emir değdi mi?
Vara bakalım, vara. Vara bakalım.
Hayır yok diyorum ya.
Ara el.
Yok dedim.
Böyle çarptı bakalım.
Emir yaptın mı?
Emir eline çarptı mı?
Hayır.
Tamam devam.
Çarpmadı.
Aldım sonunda. Çok çok yaptı. Hayır.
Bir daha vur, bir daha vur. Topun peşinde koş Emir. Bırakma kaleyi, boş bırakma. 3-3 oldu.
Hayır.
3-3 oldu. Şu an 3-3 devam ediyorsunuz.
Hayır.
4-3 oldu. 4-3.
Hayır.
Emir dikkatli oyna.
Hayır.
Neredeyse giriyordu, 5-3 oluyordu. 4-4 oldu. İşte bu kadar Emir, aferin.
Gol oldu.
Evet, 4-4 şu anda. Devam. Devam. Gönder, boş kaleye gönder. Neredeyse gönder. Oğlum niye gönderemiyorsun boş kaleye?
Aa.
4-4 şu anda.
Ya.
Devam.
Bunu atma. Atamadım.
Devam.
Sonra.
Allah. Aferin annem. Aferin oğlum. Aferin, evin içinde at oraya buraya. 4-4 şu an devam ediyor. Aa! 5-4 oldu.
Havaya gidecek zannettim.
5-4 şu an Emir. 5-5 oldu. Hızlı attın ha devamını. <laughs> 5-5 devam ediyor.
Hayır ya. Lan beşik oldu.
5-5 devam ediyor.
Hayır.
5-5.
Hayır.
Devam edin. Devam edin.
Oy!
6-5 oldu. Efe bayağı iyi gidiyor. Emir biraz hızlı oyna.
Hayır ya.
6-5.
Hayır ya.
Bak Efe 6, sen 5'sin.
Ah ya. Bir şey diyeceğim, kale yamuktu yoksa goldü.
Hayır.
6-5 geliyor Emir, dikkat et. Gol geliyor. Kalene git, kalene git. Neredeyse geliyordu, neredeyse.
Ay ben bir kere şuradan atmıştım. Bak buradan vurmuştum, gol olmuştu tam 90'a.
Şimdi o da oradan vuracak, gol olacak. 6-5. <laughs>
Hayır.
Nasıl kurtardı? 6-5.
Sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz.
Sayılmaz değil mi?
Duvara sekti.
Aynen. 6-5. Devam.
Hadi Emir, 6-5.
Oha! O gol müydü?
Attı değil mi? Attı değil mi?
O gol müydü? Buraya gitti top direkt.
6-6. Evet, 6-6.
6.
Devam.
Ben onun kalesinin dibine giremem.
Evet.
Evet, hayır.
Geliyor, kalene dikkat et. Kaleni koru. Kaleni koru, Efe geliyor.
At. Atamadım. Atamadım yine.
Gelmedi gol, gelmedi.
Gol!
7-6 mı oldu?
Hayır.
<gasps> Oyun burada biter.
Anne son anda kurtardı. Yok yok anne hayır.
Oyun burada biter. Oyun burada biter.
Anne tamam, yanlışlıkla oldu.
<laughs> 7-6, 8-6.
Olmadı, duvara çarptı.
Çarpmadı ya.
Çarptı.
Çarptı mı? 7-6. Emir hadi ya, bir gol Emir.
Hayır ya.
Oğlum bir gol atsana. 7-6. 6'da kaldın.
Ama topu atamadım.
Oğlum bana değil, <laughs> kaleye atacaksın topu.
Ya atamıyorum ki.
Dikkatli oyna.
Atamıyorum.
Emre sen sadece kalende duruyorsun.
7-6. Topu almaya çalış. Koş koş.
Ah!
Atamadı.
Garanti gol şansı. Kale boş.
<laughs> Atamadı. Her şey buraya kadarmış. Her şey buraya kadar. Hadi bakalım.
Emir şimdi bomba.
7-6 geliyor. Bombastik bir gol gelmedi.
El yaptım değil mi?
Top ne? Aa ben
Kolumun arasında sıkıştı.
Hayır Efe.
kullanıyorum.
7-6. Devam.
Ben atıyorum.
Wow! 8-6 oldu.
Ben atacağım.
Ama anneciğim yani tamam sen atacaksın da top ondaydı. 8-6 oldu.
Böyle voley vurdum.
Ben atacağım.
10 olan kazanıyor. Emir hızlı ol. Bak 2 gol atarsa oyunu kazanacak.
Evet, ayaklarını aç.
Hayır oğlum neden?
Hayır ya.
Ayaklarını mı aç?
Nasıl?
Topu al abinin ayağından. Gel.
Ah be.
Neredeyse gidiyor. 8-6.
Oğlum çok iyi voley vurmadım mı?
Efe. Niye diyorsun ayaklarını aç?
Ben 7 miyim anne?
Penaltıda çünkü ayaklar açılıyor. Kale küçük ya.
Ay ben böyleyim.
Hı.
Hadi penaltı olsun.
Gol!
<laughs>
8-7.
Hadi koş bakalım. 7 oldu.
Ben 7 miyim?
Evet. Şimdi abi de sıra.
Bakın gol nedir, nasıl atılır?
Aa! 9-7. Emir. Bir gol atarsak.
Anne bak Emir şöyle. Böyle yaptım Emir şöyle. Ah! Ah!
<laughs>
Ah! Emir çarpıldı.
Hadi Emir, işte sıra sende.
Hayır gol!
Gol attı.
Gol müydü o?
Vallahi gol attı.
8-9.
9-8 oldu. Şimdi abinin gol atmaması gerek. Atarsa abin oyunu kazanıyor.
Hayır.
Ay gol değil gol.
Kurtardı. Gol değil, kurtardı. Şimdi sıra Efe'de. Geç kalene. İyi kurtar. Dikkat et. Atarsa oyunu kazanıyor.
Atamadım.
Atamadı. 9-8 gönder.
Hayır.
Kurtardı. Hala 9-8. Geç kalene.
Aa!
Kazandı Emir. Emir kazandı. Kazanınca ne yapıyordunuz?
Gel Emir gel, Emir gel.
Kazanınca ne yapıyordunuz?
Ağlamak yok dedim.
Emir. Emir. Artık kazanınca şey yapmıyordu. Ha? <laughs> Emir, abi sana ne öğretmişti? Kaybedince de kazanınca da ne yapıyordunuz? Göster bakayım bana. Emir, bir daha ama seninle oynamaz. Bir bana bak, bir dakika bana bak. Bir daha seninle oynamaz. Kalk bakayım hadi. Hadi. Hadi aferin. Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum, gel.
<laughs> Bak işte bu kadar. Her zaman dostluk
İyi maç.
Biraz da oynamamızı istiyoruz.
kazanır. Tamam hadi oynayın bakalım biraz daha.